Bugün Bursa Teknik Üniversitesi'ndeyiz. Ben Gülnay Selçuk, kameraman arkadaşım Bircan Özden'le birlikte Bursa Teknik Üniversitesi'nden bir yayın gerçekleştireceğiz. Bu yayında neden Teknik Üniversite'deyiz? Çünkü malumunuz geride bıraktığımız 10 gün içerisinde farklı patlamalara sahne oldu Türkiye. Toplam 10 kişi hayatını kaybetti. Bu patlamalardan ilki 3 Temmuz'da Hendek'te yaşandı. Havai fişek fabrikasında 7 kişi hayatını kaybetti. Onlarca yaralı vaka hastanelere kaldırıldı. Şu an tedavisi devam edenler var hala. Tam da işte bu kazanın ardından olay yerinin temizliği, olay yerinde kalan diğer patlayıcı maddelerin farklı bir bölgeye götürülüp imhası sırasında bir patlama daha meydana geldi. Bu kez Adapazarı ilçesinde iki alan arasında, yani bundan önce geçtiğimiz hafta yaşanan patlamanın olduğu yerle imha çalışmalarının yapılması gereken yer arasında kuş bakışı yaklaşık 20 kilometrelik bir mesafe vardı. Bu taşıma işlemi maalesef şu an için bilmediğimiz nedenlerden dolayı bir patlamayla sonuçlandı. İkinci patlamada da 3 askerimiz şehit oldu. Yine yaralılar, tedavisi devam eden yaralılar var. Durumu ağır olan taşıyıcı aracın sürücüsü var. Yaşamını yitirenlerin ailelerine başsağlığı dileyerek aslında başlıyoruz bu yayınımıza. Ve bu konuyu konuşmak üzere de çok önemli bir konuğumuz var. Bursa Teknik Üniversitesi Kimya Mühendisliği Bölümü öğretim üyesi Doçent Doktor Hülya Koyuncu bizimle birlikte. Hocamız aslında bir patlayıcı uzmanı aynı zamanda. Kriminoloji alanında, adli tıpta da önemli bir kariyeri var. Bu kariyer çerçevesinde de bazı sorularımız olacak yine. Ama sanırım patlayıcı uzmanlığı dendiğinde Türkiye'de gerçekten çok sayılı ve ciddi anlamda yetişmiş kişilerden birisiniz hocam. Yaptığınız analizler ve incelemeler dahilinde. Şimdi ben aslında çok da lafı uzatmadan sizi hazır yakalamışken biraz birer hafta arayla gerçekleşen bu iki patlamayı değerlendirmenizi rica edeceğim. Kuş bakışı bir değerlendirme yapalım, ardından detaylara inelim.
Tabii, buyurun. Şimdi maalesef bu üzücü olay bizi, ülkemizi derinden etkiledi. Cuma günü meydana gelen patlama ve vefat eden vatandaşlarımız var. Çok sayıda yaralama var, yaralananlar var. Bundan 5-6 gün sonra tekrar elim bir olayın olması, özellikle askerlerimizin şehit olması gerçekten içimizi acıttı. Tabii ki patlama olaylarını değerlendirirken olayla sebep olan şey nedir? Bunun belirlenmesi o kadar kolay olmuyor maalesef.
Zaman gerekli tabii, olay yerinin incelenmesi, bulguların toplanması, soruşturmanın devamında tanıkların dinlenmesi, bunlar önemli ifadeler. Çünkü biz orada ne yaşandığını bilmiyoruz. Sadece sonrasındaki görüntüler üzerinden fikir yürütüyoruz. Dolayısıyla öncelikle bunlara bakmak lazım. Ama tabii ki söz konusu fabrikada daha önce de sık periyotlarla maalesef patlamaların yaşanmış olması üzücü ve düşündürücü bir durum. Hani bunu belirtmek isterim. Şu da var ki bu patlayıcı üretimi dünya genelinde sıkıntılı. Yani çünkü patlayıcılar gerçekten çok hassas, enerjetik materyal dediğimiz bizim çok küçük darbeyle, kıvılcımla, sürtünmeyle, statik elektrikle, darbeyle her şekilde, yani çok küçük, bizim tahmin bile edemeyeceğimiz küçük etkilerle patlayabilen, harekete geçebilen kararsız maddeler.
Havai fişeklerde kullanılan maddeler de bu kadar kararsız mıdır?
O yüzden
Patlayıcı maddeler. Tabii tipten tipe değişir büyük ihtimalle ama.
Değişmekle beraber havai fişeklerde genellikle biz barut kullanıyoruz. Barut tabii yüksek güçte bir patlayıcı değil. Biz patlayıcıları ayırırken yani etkinliği yüksek ve etkinliği düşük patlayıcılar diye ayırıyoruz. Bunu neye göre yapıyoruz? İşte saniyedeki yanma hızına bakıyoruz. Barut bu noktada saniyede 1000 metreden düşük bir yanma hızına sahip. O yüzden zaten havai fişeklerde kullanıyoruz. Yavaş yandığı için hani belli bir mesafeye de ateşlensin ya da itici gücünden dolayı yararlanmak için bizim normalde bildiğiniz tabancalarda, tüfeklerde kullandığımızda barut aslında.
Evet.
Hani o kadar hızlı bir yanma yapmıyor, daha yavaş bir yanma. Ama bunun yanında dinamit gibi, TNT gibi güçlü patlayıcılar saniyede diyelim ki 7000-8000 metre hızla yanabiliyor. Dolayısıyla buradaki barutun hassasiyeti nedir? Tabii ki her patlayıcı her etkiye aynı derecede duyarlı değil. Onu belirtmek lazım.
Hı hı.
Ama onunla beraber bulunan kimyasallara da bakmak lazım. Çünkü şimdi orada bir üretim yapılıyor.
Evet.
Farklı metal tuzları var, farklı kimyasallar var. Hani onların bir arada bulunma koşulları çok önemliydi.
Hı hı.
Nasıl depolanıyorlardı? Hem ham madde halindeyken depolanmaları hem de üretim yapıldıktan sonra tesiste depolanmaları, depolanma koşulları çok önemli. Onlar kontrol ediliyor muydu bilmiyorum. Bu noktada tabii havalandırma, nem, sıcaklık çok çok etkili.
Hı hı.
Zaten yönetmeliklerde bunlar detaylı bir şekilde belirtilmiş. Bunlara uyulursa büyük oranda sıkıntı yaşanmıyor diyebiliriz.
Peki şunu sorabilir miyim yine kabaca, barutun çevresini yıpratma gücü ya da parçalama gücüyle Gücü daha yüksek olan TNT gibi patlayıcıların güçleri arasında bir fark var mı?
Çok fark var.
Hı hı.
Yani eğer burada meydana gelen olaydaki miktar barut değil de TNT olsaydı çok çok vahim sonuçlar olurdu.
Hı hı. Hı hı.
Onu net bir şekilde söyleyebiliriz.
Hı hı. Peki şimdi statik enerjiden bahsettik. Hazır statik enerjiye gelirken de biliyoruz ki şehit olanlar arasında gerçekten jandarmanın eğittiği çok profesyonel kişiler de var.
Evet.
Hatta yayına başlamadan önce yaptığımız kısa sohbette tanıdığınız uzmanların da olduğunu söylediniz. Biraz orada parantezi açabilir miyiz? Yani ekip gerçekten profesyonel miydi bu noktada, imha ekibi diyebilirim.
Şimdi
Hani her şey imha ekibinin üzerine yıkılıyor ya aslında genel anlamda. Hani burada tek değişken faktör onlar değil. Böyle bir sınıflama yapmamak gerekiyor. Onun için bir uzman olarak sizin gözünüzden ekibi tanıyabilir miyiz?
evet. Şimdi patlayıcı imha timleri özel eğitimli insanlardan oluşuyor.
Hı hı.
Bunlar sürekli de kendilerini güncelliyorlar. Bakın bu önemli. Özellikle jandarma kriminal destekli Jandarma Kriminal Daire Başkanlığı bu noktada gerçekten iyi eğitimler verir. Yurt dışından da eleman gelir, oraya da gönderilir ve güncellenir bilgiler. Ve bu olayda görev yapan dediğim gibi arkadaşlardan bir tanesini de uzaktan da olsa tanıyorum.
Hı hı.
İşinin ehli birisidir. Tabii olayda ne tip kusurlar var onları bilemeyiz ama oraya gelene kadarki sürece de bakmak lazım.
Hı hı.
Yani şimdi bir patlayıcı olay oldu.
Hı hı.
Orada patlamayan, hani ben ilk duyduğumda acaba dedim patlayıcılar neden taşındı?
Hı hı.
Taşınmayabilir miydi? Yani ilk akla o geliyor doğrusu.
Biraz daha mı beklenmeliydi? Bugün mesela en çok konuşulan konulardan biri bu.
Şimdi şöyle,
En azından patlayıcıların, ben hani bilmediğim için sönmesi kelimesini kullanacağım.
hı hı.
Sönmesi beklenmeli miydi? Onların bir enerjileri var mı potansiyel olarak?
Şimdi patlama olayında her ne kadar etkinliği düşük patlayıcı desek de karabarut ve yanmaya sebep olan olaylar, orada büyük bir yangın çıktı biliyorsunuz. Yüksek sıcaklıklara çıkıldı.
Hı hı.
Yani 1000 derecelerden bahsediyoruz. 1000 ile 2000 derece arası sıcaklık olmuş olabilir. Bu kadar yüksek bir sıcaklıkta tabii ki patlamamış kısımlara ya da depolanmış malzemelere sıcaklığın bir sirayeti söz konusu. Artı biz hava koşullarını da düşünmemiz lazım.
Evet, evet.
Sıcak bir havadayız şu anda.
Hendek de aynı şekilde. Hı hı.
Sıcak günleri yaşıyoruz maalesef. Şimdi orada geriye kalan olay, patlama sonrasını değerlendirecek olursak geriye kalan malzemeler ne kadar tondaydı? İşte İçişleri Bakanı açıklamasına göre 16,5 ton civarında olduğu, 15 tonun taşındığı söyleniyor.
Evet, evet.
Tabii ki 16,5 ton malzemeyi yerinde patlatmak da doğru bir yaklaşım olmayabilir.
Hı hı.
Hani ben ilk duyduğumda niye taşındı gibi düşündüm ama oradaki madde miktarı da fazla.
Hı hı.
Doğru. Onu da bir yere koymak lazım. Ama onun dışında açığa çıkan yüksek sıcaklık etkisi geride kalan malzemelerde mutlaka birikiyor.
Hı hı.
Ve bu yavaş yanma dediğim işte gücü düşük patlayıcı dedik ama bu aynı zamanda yavaş yanmasını açıklıyor.
Hı hı.
Yani saniyede 100 metre, pardon 1000 metre, barut genelde 600 metre falan yanıyor saniyede. Yani yavaş yanıyor. Dolayısıyla o sıcaklık o malzeme içerisinde tutuluyor sinsi bir şekilde.
Hı hı.
Şimdi burada soğutma çalışmaları yapıldı. Bunu izledik televizyonlardan ama ne kadar etkin yapıldı? Şimdi bir dıştan soğutmalar var ama malzemenin iç kısımlarındaki, derinliklerindeki soğutma etkin bir şekilde oldu mu onu bilmiyoruz. Ya da tabii.
Peki şunu sorabilir miyim? Bizim bildiğimiz mesela rastgele bir yangında soğutma çalışması itfaiyenin hortumundan akan suyla oluyor. Bu tip olaylarda soğutma çalışmaları nasıl oluyor? Özellikle az önce ifade ettiğiniz malzemenin içindeki ısıyı düşürmek için neler yapılıyor?
Şimdi genelde tabii ki dıştan soğutmayla başlanır. Ama onun dışında malzemeleri bir ayırarak, hani bizim havalandırma dediğimiz şey çok önemli.
Ha.
Malzemelerin havalanması da lazım. Çünkü oralarda sıkışmış gazlar da olabilir.
Hı hı.
Bir şekilde o sinsi yanmayla, ısınmayla açığa çıkan, sirayet eden gazlar olabilir. Ya da bir sızmalar, akmalar olabilir malzemelerin dışına doğru.
Hı hı.
Hani bunların denetlenmesi gerekiyor.
Hı hı.
Dıştan soğuttuk, 5 gün soğuttuk demek yeterli olmayabiliyor. Ölçümlerin yapılması lazım. Yani olaya bilimsel bir yaklaşımla yaklaşılıp sıcaklığın ölçülmesi, nemin ölçülmesi, oradaki gaz birikim durumu nedir onlara bakılması lazım. Bu kontroller yapılması lazım. Çünkü geç soğuyan bir materyal bunlar.
Evet.
Yani sinsi sinsi yavaş yandığı için soğuması da bunların yavaş oluyor. Havalandırılması lazım. Bilmiyorum bunlar ne ölçüde yapıldı ama hani bu kadar büyük miktardaki patlayıcının tabii istiflenme durumunu da bilmiyoruz. Hani şu anda tamamen farazi konuşuyoruz görmediğimiz için.
Hı hı.
İstiflenme durumları ne şekildeydi onların? Belki aralıklıydı, onu bilemiyorum. Yani kurallara uygun şekilde ise çok da sıkıntı değil. Ama değilse daha uzun süre soğutmakta fayda var.
Hı hı.
Yani patlayıcı olayı açıkçası aceleye gelmez. Hiç gelmez. Hani biz tehlikeli madde diyoruz zaten. Tehlikeli maddeler için bunlarla çalışırken, yaklaşırken yavaş hareket etmek, tabii ki eğitimli insanların da yavaş hareket etmesi gerekiyor.
Hı hı.
Bilinçli yaklaşmak gerekiyor. Önemli nokta burası.
Şimdi mesela bugün uzmanların özellikle 15 günlük bir bekleme sürecine işaret ettiğini gördük bazı basın kaynaklarında.
Hı hı.
Keşke 15 gün beklenseydi ve sonra yola çıkılsaydı gibi bir takım yine Profesörlerin, akademisyenlerin açıklamaları var. Sanırım aynı noktaya geliyoruz değil mi? Bir müddet daha beklemek, belki yapılan analizler neyi gösterdi bilmiyoruz ama beklemek biraz daha sonucu belki değiştirebilirdi.
Evet.
Ama hiç değiştiremeyecek bir noktadan bahsedeceğiz. Yine yayından önce taşınmasında aracın hızının bile çok önemli olduğunu söylemiştiniz.
Evet.
Ben şimdi o açıklamayı tekrar sizden rica edeceğim. Bir de bu DEHA'ya vermiş olduğunuz röportajda statik enerjiden bahsediyorsunuz.
Hı hı.
Bilmeyen izleyicilerimiz için onu da biraz açalım mı?
Tamam. Şimdi bu taşınma sırasında biz diyelim ki yeterli soğutma yapıldı.
Hı hı.
Öyle kabul edelim.
Her şey dört dörtlük.
Umarım ki gönlümden geçen oradan ölçümler yapılmış olsun. Nem oranları, sıcaklık düzeyleri, gaz ölçümleri bir ölçüm yapılmış olsun ve güvenli görüldüğü için taşıma prosedürüne başlanmış olsun. Yani öyle olmalıydı.
Hı hı.
Öyle olduğunu kabul etsek bile şimdi biz patlayıcıların taşınması da yine bazı kurallara tabi. Bir kere siz farklı tipteki malzemeleri bir araya getirip taşıyamazsınız. Yani özellikle patlayıcılar için bu geçerli. Yani olay yerine diyelim ki 15 ton taşıdık.
Hı hı.
Geriye kalan işte etrafta orada burada farklı maddeler kaldı. Hadi bunları da toplayıp taşıyıp diyemezsiniz.
Hı hı.
Tabii bilmiyoruz taşınan malzemelerin ne olduğunu bilmiyoruz ama patlayıcılarda birbiriyle uyumlu olan, yani aynı grupta taşınabilen malzemeler var.
Tabii. İçeriklerini.
Bu depolama için de geçerli, taşınma için de geçerli.
Hı hı.
Dolayısıyla birbiriyle bir arada taşınamayan malzemelerin de yüklenmiş olma ihtimali varsa bu zaten kötü bir durum.
Hı hı.
Bu bir. İkincisi, bazı patlayıcıları bizim koyduğumuz kaplar da değişik oluyor. Yani bazılarını tahta sandıklara koyuyoruz, bazılarını antistatik kovalara koyuyoruz, bazılarını talaş yatağı içerisinde taşıyoruz.
Hı hı.
Hepsinin farklı prosedürleri var. Yani hepsini toplayıp da bir araya koymak doğru değil. Bu şekilde olması çok önemli. Taşıyan kamyonun da yine antistatik branda üzerinde kaplı olması lazım. Yine patlayıcılar, orada açıkta kalan patlayıcı eğer güneş ışığına maruz kaldıysa bu da bir kritik durum oluşturuyor.
Hı hı.
Çünkü eğer 5 gündür bir güneş ışığı ve sıcak bir mevsimden geçiyoruz, aldıysa bu oradaki patlayıcıları işte tetikleyebiliyor. Kararsız yapıda oldukları için ona dikkat etmek gerekiyor.
Evet.
Onun dışında birbiriyle taşınmaması gereken malzemeler bir araya konduysa bu da tabii tehlike oluşturuyor.
Tetikleyici bir unsur.
Bazı durumlarda mesela taşıyan kamyonun Topraklama zinciri dediğimiz bir şey takması gerekiyor. Hani düşünün, oluşabilen herhangi bir elektriğin toprağa aktarılması için zincir takması gerekiyor.
Hı hı.
Yani bunun aslında belgelendirmeleri var. Sertifikalı kamyonlar var. Yani o sertifikayı taşınması lazım. Bir patlayıcının bir yere nakli söz konusuysa. Onun dışında da yine hız çok önemli. Çok yavaş hareket etmesi lazım. Hız limiti vardır.
Hı hı.
Saat 20 kilometreye geçmemesi istenir. Yine izlediğimiz kadarıyla görüntülerde engebeli bir arazi, çukurlar, tümsekler var. Hani oralardan geçerken kamyon tekeri, belki sarsıntılar olmuş olabilir, onu bilmiyoruz. Yani çok yönlü, çok fazla parametre var işin içinde açıkçası. Onun dışında sürtünme, hani indirirken olduğu söyleniyor ya. Eğer indirirken kim indirdi? Yani bir personel mi indirdi yoksa orada başka bir araç vasıtasıyla mı indirildi? Onu da net bilmiyorum. Ama her şekilde eğer bir kutunun sürüklenerek çekilmesi, hani içeriden, tabii çok etkili, içeriden sürükleyerek çektiyseniz onu, orada bir sürtünmeden dolayı oluşan bir aktivasyonla patlayıcı aktif hale gelebiliyor.
Bile etkili mi? Peki imha uzmanlarının örneğin üstünde antistatik kıyafet mi vardır hep?
Mutlaka, mutlaka.
Herhangi birinin üstünde antistatik kıyafet olmayan, örneğin sentetikli, üstümüzden çıkarırken bile çıtır çıtır öter örneğin o kazaklar, statik elektriklenebilen bir maddeyle çekmesi ya da hareket ettirmesi de bir etken olabilir mi örneğin?
Hı hı. Evet, statik elektrik diyoruz. Ya olabilir tabii ki. Yani olabilir. Onlara dikkat edilmesi gerekir.
Hı hı.
Yani yine olay yerinde yakın bir yerde telefon konuşması olmuş mudur? Sigara içen olmuş mudur? Bakın bunlar da önemli, bilmiyoruz.
Evet, evet.
Bunlar önemli. Sonra velev ki taşınmadan önce malzemeler yeterince soğutulmuş olsun. Öyle olduğunu kabul edelim.
Hı hı.
Ama indirildiği yer acaba yeterli soğuklukta mı? Çünkü daha önce eğer o alanda bir patlatma yapıldıysa, hani iki farklı bölgede patlatma yapıldığını bilgi aldık ama oradaki patlatma miktarı fazlaysa zemin ısınmış olabilir.
Evet. Öyle deniyor. Hı hı. Hı hı.
Yani sıcak zemine ya da tabii size göre sıcak gelmeyebilir ama bizim hassas patlayıcılarımız öyle algılamıyor olayı.
Tabii ki.
Yani o siz mühimmatı ya da malzemeyi indirdiğiniz zaman sıcak zemine direkt bir reaksiyon olabilir. Patlama meydana gelebilir.
Şimdi biz biraz başımıza geldikten sonra hep önlemleri, tedbirleri konuşuyoruz maalesef ya.
Evet.
Neler yapılmalı bu tip tesislerde? Özellikle yakından dünyaya şöyle bir baktığımızda Çin bu şekilde sabıkası yüksek olan bir ülke. Dünyanın havai fişek ihtiyacının da büyük bölümünü karşılayan bir ülke.
Evet.
Yakın zamanda mesela ben 2016 sanırım Hindistan'da yine böyle bir havai fişek patlaması hatırlıyorum. 150'den fazla insan hayatını kaybetmişti.
Üretimde yine Brezilya, Meksika gibi ülkeler var ve bunu buralardan izlemesi oldukça keyifli.
Hı hı.
Gerçekten öyle ama içeriği çok korkunç haberler hep ekrana getirilmiştir şimdiye kadar. Şimdi bu ülkelerde bir takım çalışmalar illaki yapıyorlardır. Biraz bundan bahsedelim mi? Yani yakın üretim ünitelerine örneğin girilebiliyor mu farklı ülkelerde olsa bile bu tip şirketlerin?
Yok, maalesef fabrika güvenliği tabii ön planda olduğu için siz öyle ziyarete gitseniz bile sizin çekim yapmanıza da izin verilmez.
Hı hı.
Üretim kısımlarına geçiş zaten yabancı bir insanın ziyaretçi olarak böyle tehlikeli tesislere girmesi engellenmiş olmalı.
Hı hı.
Bu doğru değil zaten.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ziyaretçinin güvenliği açısından da doğru değil.
Tabii, tabii.
O yüzden buna izin verilmez.
Hı hı. Peki çalışanlara uyarılar ne boyuttadır? Örneğin az önce kazaktan bahsettik. Yayından önce de kısaca bir konuşmuştuk onu. Çalışanlar ne yapmalılar? Nasıl hareket etmeliler? Cep telefonlarını bıraktıklarını öğrendik örneğin bu kaza vasıtasıyla maalesef.
Tabii. Tabii.
Onun dışında sigaradan bahsettiniz. Bu çok önemli yine.
Hı hı. Hı hı.
Ve yine giydikleri kıyafetlerin materyal içeriğinden bahsettiniz. Biraz o konuyu da açalım mı, detaylandıralım mı? O sentetik malzeme üzerimdeki kazağın nasıl bir etki yarattığına dair.
Evet. Yani statik elektriklenmeye neden olabilecek her çeşit malzemeden sakınmak gerekiyor.
Hı hı.
Yani bir plastik terlikle de dolaşmamak gerekiyor gibi. Yani statik elektriklenme ne yapabilirse, naylon benzeri şeyler bu işte çok iyi.
Hı hı.
O yüzden onları kullanmamak lazım. Uyarma yapılmıştır herhalde, bilgilendirme yapılmıştır. Çünkü çalışanların eğitimi çok önemli. Yani orada kimyasal malzemeler, patlayıcılar, tehlikeli maddeler ve üretiminden depolanmasına, taşınmasına, paketlenmesine, her noktadaki, her aşamadaki çalışanların can güvenliği için öncelikle mutlaka eğitimler veriliyordur, verilmiş olmalı.
Hı hı. Hı hı.
Bu çok önemli.
Hı hı.
Yani ve bunun da verilip verilmediğinin denetlenmesi çok önemli.
Hı hı.
Hani bizim ülkemizde her şey yazar ama uygulanır mı? Uygulanmıyorsa uygulanmadığı denetlenir mi?
Hı hı.
Ve yapmayanlara ceza ne kadar verilir? İşte bunların sorgulanması lazım.
Çok teşekkür ederiz. Bir sorumuz da yine Bursa'ya dair olsun. Bursa'daki organize sanayi bölgeleri şehirle iç içe. Patlayıcı madde üreten herhangi bir işletme olmadığını düşünüyorum ben ama belki yine sizin de farklı bir fikriniz vardır bu konuda. Kimya Mühendisleri Odası'nın da bugün bir açıklaması olmuştu. Yine aynı son cümlenizden yola çıkarak denetimlerin ve denetim sonuçlarının bir an evvel daha hızlandırılması, ivedilikle kontrol edilmesine ilişkin.
Hı.
Bu noktada şunu söylemiştiniz yayından önce. Sadece havai fişek fabrikasının gözüyle bakmayın patlamaya.
Evet, evet.
Her tip üretim tesisinde farklı farklı patlamalar meydana gelebilir diye.
Tabii. Tabii.
Ne yapılması gerekiyor sizce bu noktada hem odalar hem de kontrolör, denetimci kurumlar bazında?
Evet. Şimdi biz patlamaları açıkçası üçe ayırıyoruz. Mekanik patlamalar, kimyasal patlamalar ve nükleer patlamalar. Nükleer patlamalar ayrı bir sınıf. Onu bir ayrı kenara koyalım. Kimyasal patlamalar işte bu mühimmat fabrikalarında, havai fişek fabrikalarında meydana gelen fabrikalar gibi düşünelim. Bu kimyasalları düşünelim. Mekanik patlamaları da yine bizim organize bölge sanayilerimizdeki faaliyet gösteren fabrikaların mesela birçoğunda, hemen hepsinde ısı değiştirici kazanlar var.
Evet.
Bu kazan taşlarının çatlaması bile patlamaya neden olabiliyor.
Evet. Evet.
Yine orada bulunan yüksek basınçlı tüplerimiz var.
Evet. 2 sene önce de Gürsu'da böyle bir şey yaşanmıştı yine. Bir kazan patlaması.
Evet, yani evet, kazan patlaması, basınçlı tüp patlaması, doğalgaz patlaması, bunların hepsi patlama.
Evet.
Dolayısıyla biz patlama deyince illa kimyasal kökenli olmasına bakmamamız gerekiyor. Dikkat etmemiz gerekiyor. Evlerimizde kullandığımız tüpler de, değil mi, bir bomba haline gelebiliyor patladığı zaman.
Hı hı.
O yüzden toplum olarak bir bilinçli yaklaşmamız gerekiyor olaya. Biz havai fişek fabrikalarını eleştiriyoruz ama hani onların kullanımı da, kullanan insanların da çoğu zaman yaralandığını, çocukların sakat kaldığını görüyoruz yani.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla evet, havada izlemek keyif verebilir ama sonucunu da düşünerek hareket etmemizde fayda var. Organize sanayi bölgelerinin de yine o anlamda denetimlerin yapılmasına fayda var. Yani bugün bir toz patlamaları dediğimiz patlama var mesela.
Hı hı.
Bir tekstil fabrikaları ki Bursa o noktada yoğun faaliyet gösteriyor. Oradaki tozlardan, tekstil tozlarından da patlamalar yaşanabilir. Hani bu bazen akla gelmez.
Hı hı.
Tekstil fabrikasında patlama oldu, niye oldu? İşte olduktan sonra niye olduğunun cevabını vermek çok zor oluyor.
Evet.
Olmadan denetimlerimizi yapabilirsek, her şeyi uygun bir şekilde, standartlara uygun bir şekilde gerçekleştirirsek o zaman böyle sonuçlarla karşılaşmayız ve niye oldu diye uğraşıp durmayız. Neticede burada tamam olayın çözümü nedenini çözsek bile geri getiremeyeceğimiz kayıplarımız var.
Evet.
Can kayıplarımız var.
Can kaybımız var, evet.
Her şeyden öncesi budur yani. Orada vefat eden vatandaşlarımız, değil mi?
Evet.
Şehit olan askerlerimiz var, yaralılar var. Bunlar geri gelmez.
Hı hı.
O yüzden özellikle patlayıcı olayları başta olmak üzere bütün işletmelerdeki denetimleri sıkı yapmak lazım ve herhangi bir tolerans göstermemek lazım.
Hı hı. Tolerans göstermeksizin bu facialar yaşanmadan önce denetimlerin sıklıkla ve sıkı bir disiplinle gerçekleştirilmesi gerekiyordu diyebiliriz. Bursa Teknik Üniversitesi'ndeydik. Kimya Mühendisliği Bölümü öğretim üyesi Doçent Doktor Hülya Koyuncu'yu, patlayıcı uzmanı Doçent Doktor Hülya Koyuncu'yu ağırladık. Bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere.